Ramazan ayının başlamasına sayılı günler kala Gaziantep'te vatandaşlar ilk iftar sofrasında gastronomi şehrinin mutfağına özgü pideyi tatmak için bekliyor. Ramazan'da iftar sofralarının gözdesi olan pide için hazırlıklarını tamamlayan fırıncılar iki yüz elli gram Ramazan pidesini yirmi lira, Halep kahkesinin tanesini ise altmış liradan satacak. İşletmelerini dezenfekte ettiren fırıncılar Ramazan pidesi hazırlıkları kapsamında kolları sıvadı. İftara doğru önlerinde uzun pide kuyruklarının oluştuğu fırıncılar Ramazan ayı için hazırlıklarını tamamladı. Ramazan ayı için hazır olduklarını ifade eden fırıncı Resul Türkaslan, tüm eksikleri tamamladıklarını ve hazırlıklarını yaptıklarını belirterek Ramazan ayının gelmesini dört gözle beklediklerini söyledi.
Tam teşekkürler Gaziantep Fırıncı olarak hazırlıklarımızı tamamladık. Şimdiden Ramazan pidemizle Halep çerçevemizi çıkarmaya başladık. Tam teşekkürler Ramazan ayı boyunca müşterimize hizmet vermeye devam edeceğiz. Herhangi bir zam yapılmadı. Ramazan pidemiz yirmi lira, Halep çerçevemiz altmış lira. E, yedi yirmi dört açığız, herhangi bir sorun yok. Un kapasitesini tamamıyla arttırdık, işlerimize mesaisini arttırdık. Tam teşekkür Ramazan ayı boyunca hizmet vermeye devam edeceğiz.
Ramazan geldi, yaklaştı. Pideler hazır, Halep kahkesi hazır. Ee, Antepler olarak Halep Ramazan'da Halep kahkesini çok tüketiriz. Yalnız fiyatı üstüne konmadık, zam yapılmadık için çok memnunuz. Çok zam yapılmadığından dolayı çok mutluyuz.